Artık
Yönetmen, yönetmen, duy sesimi.
çekme! Çekme kardeşim, sen medya gelmezsin buraya me medya pardon.
Ya beyazı bozdun be. Hadi gir hepsini tekrar. Tekrar beyaz ol.
Nasıl yaptım ama? İşte bu halkımızın alkış sesleri.
Hadi bak bakayım yeri Süleyman Bey.
Bak anında ne güzel yaptım.
Ha?
Hepsi yerinde mi? Hani?
Tamam abi, özür dilerim ya.
Yok.
Tamam abi, şöyle olacaktı galiba.
Biraz hiçbir şey E diğerleri?
Tamam bu Süleyman abi. Bu iyi tamam.
Sen bırak bırak.
Abi çok özür dilerim. Vallahi bilincinde değilim.
Borcumuzu alırız Süleyman abi ya, bir çay içeriz.
Abi çok özür dilerim.
Dur tam bakalım abi.
Bir çuval bir inciri hallettiğimi biliyorum. Ama oturalım vallahi güzel. Tahmin etmişim. Anam ben yaram içeride, yaram içeride.
İyi, sağ olun.
Yaram içeride, yaram içeride.
Şu an değil.
Yok. Çok.
Önemli. Yani olup olmaması önemli.
Nasıl vurdun yani?
Nasıl yani?